Hep Futbol'dan herkese merhaba arkadaşlar. Batuhan ben. Farklılık oluşturacak alternatif kadro yayınında birlikteyiz. Geçtiğimiz hafta yapmıştık bunu biliyorsunuz. Alternatif kadro yapmıştık bu haftada. Aynı şekilde devam edeceğiz. Hızlı bir şekilde geçtiğimiz hafta yaptığımız kadro kaç puan aldı ondan başlayalım. Çaykur Rizespor'da kalede Tarık Çetin üç puan aldı. Savunmada Çaykur Rizespor'dan Ali Kulov üç. Kasımpaşa'dan Neto on dokuz, Samsunspor'dan Satka beş puan aldı. Orta sahada Galatasaray'dan Yunus dört, Samsunspor'dan Ençam üç, Kasımpaşa'dan Ben Yunes yedi, Fenerbahçe'den Oğuz Aydın on puan aldı. İleride Sivasspor'dan Mana yirmi bir, Kaptan Başakşehir, Başakşehir'den Piontek on altı ve Beşiktaş'tan Immobile beş puan aldı. Yedekler Samsunspor'dan Okan Koçuk dört, Sivasspor'dan Sonko dört, Sivasspor'dan Geri Rodriguez on ve Alanyaspor'dan Cordova on bir puan aldı. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'ta da bir puan aldık. Kaleciden dört, defanstan yirmi sekiz, orta sahadan otuz bir, forvetten altmış dört, güncelleme ve teknik direktörle beraber yüz otuz sekiz puan aldık. Türkiye genelinde bu, bu kadro dokuz yüz on ikinci oldu. Ki burada yani o kadar kötü şanssızlık var ki kaleden puan alamadık. Orada gol yemeyen kaleci bulsak oradan zaten bir altı puan kafadan yukarıda olacağız. E, savunmada Neto hariç diğer savunmacıları bulamadık. Oradan bir iki tanesini bulsak ve orta sahadan da üç tane boşumuz var. Onlardan bir tanesi düzgün olsa bu hafta belki birincilik bile gelebilirdi diyelim. İnşallah bu hafta yakalayacağız. Hemen geçelim kadromuza. Teknik direktörümüz Murat Şahin Hatayspor'dan. Hatayspor'un bu hafta kazanacağını düşünüyorum kendi sahasında Antalyaspor karşısında. O yüzden Murat Şahin'i kadroya aldık. Kalede de Erce Kardeşler var gene. Hatayspor'dan iki buçuk milyon maliyet var. Çok düşük bir maliyet aslında. Mutlaka değerlendirilmeli diyorum. Hatayspor bu hafta. Evet, Konya, e, Antalyaspor'da bir çıkış arıyor ama ben Hatayspor'a güveniyorum. Savunmada Cemal Sert var. O da geçen hafta gol atmıştı. Kasımpaşa deplasmanında Cemal Sert de bu hafta yazılabilir. Yasin Özcan var. Aston Villa'ya transfer oldu ama sene sonuna kadar Kasımpaşa'da kalacak. Kasımpaşa Adana Demir deplasmanında Yasin de çok düşük bütçeyle üç yetmiş beş gibi bir bütçeyle kadroya yazılabilir. Ve Trabzonspor'un Eren Elmalı var. Transfer söylentileri var. Eren Elmalı ile ilgili Galatasaray'a transfer olacaktı. Olmadı. Şimdi Fenerbahçe konuşuluyor. Ne kadar doğru tabii bilinmez ama ben Eren Elmalı'ya da güveniyorum. Trabzonspor bu hafta kendi deplasmanda Kayseri ile oynayacak. Eren Elmalı da savunmada yazılabilir. Orta sahaya geçtik. Galatasaray Yunus Akgün bir sessizlik içerisinde, bir durgunluk içerisinde bu hafta Antep deplasmanında bunu bozabilir. Tadic Fenerbahçe'de e, geçtiğimiz hafta Göztepe maçında ilk yarı oynadı. Oyundan çıktı. Sonra maç döndü ama Tadic her zaman Fenerbahçe'nin beyni konumunda. Gene onu bu hafta yazdık ki yüksek maliyetine rağmen. Mamadou Fall Kasımpaşa'da e, bu hafta Kasımpaşa dediğim gibi Adana Demir deplasmanında Hajradinović'e az kadroya yazmıştık. Buraya Fall'u ekledik ve dördüncü oyuncumuz Emre Akbaba.
Ahmet Kutucu Galatasaray'a transfer oldu. Mehmet Yan bu hafta geri dönüyor. Onun artık ikilisi Emre Akbaba olacaktır orta sahada. Ahmet Kutucu yerine artık skor yükünü biraz daha sırtlayacaktır diye düşünüyorum. Emre'ye kadroda yer verdik. Ve gelelim kaptanımıza Simon Banza. Trabzonspor'un kaptanı geçtiğimiz hafta Bay'da Trabzonspor dinlendiler. Ve e, bu hafta deplasmanda Kayserispor'la oynayacak. Banza takımın gol yükünü çeker diye düşünüyorum. Aboubakar geçen hafta üstündeki ölü toprağını attı. iki gol attı. Kasımpaşa deplasmanında Antalya karşısında da takımın en büyük gol kozu. Ve Kramer Konyaspor'dan aldık. Bodrum karşısında Kramer'e de güveniyorum. Kramer de mutlaka gol bulacaktır. Yedeklerimiz kalede Birkan Tetik var Eyüpspor'dan. E, Berke Özer bu hafta cezalı. Eyüpspor'un ben gol yemeyeceğini düşünüyorum Sivas karşısında. Kaleye Birkan'ı aldık. Savunmada Ruben ve Ruben Vezo var. E, Claro cezalı. Vezo da savunmada bu haftaki sigortalarımızın Hatay, e, Eyüpspor'da. Orta sahada Fenerbahçe'den Filip Kostic ve ileride Edin Dzeko'yu aldık Fenerbahçe'den. E, Kostic Göztepe maçında ikinci yarı oyuna girdi. Maçın seyrini değiştiren oyunculardan biriydi Maximin'le beraber. E, çok iyi ortaları var. Duran topları da kullanıyor. Özellikle kornerleri. Kostic'i burada düşündüm ve Edin Dzeko da zaten ilk on bir oyuncağını düşünüyorum gene bu haftaki maçta da çift forvet çıkacaktır Fenerbahçe Mourinho'yla. Rize karşısında Dzeko'ya şans verdik. Evet, dediğim gibi geçtiğimiz hafta çok iyi bir puan aldık bu alternatif kadroda. Bu hafta da aynı şekilde iyi bir puan alacağımızı düşünüyoruz. Çok kişinin yazmadığı oyunculardan oluşan bir kadro bu. Teşekkür ediyoruz hepinize. Kadrolarımızı takip edin. Önereceğiniz isimler varsa yayının altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın.